Merhaba arkadaşlar. Birkaç gün önce Knight Online'ı bırakmıştım biliyorsunuz. Rise Online'a başladım. Henüz bir karakter satın almadım. Bugün arkadaşımız Akif sağ olsun karakterini verdi. Asasıyla P K atıp C Z'deki slotları darlayacağım. Öncelikle şöyle itemleri göstereyim arkadaşlar. Radiant yedi setimiz var. Takılarımız Blue Dragon Earring artı iki ve artı bir. Şöyle Relic artı yirmimiz var. Blue Dragon'un pendantımız var. Aurora beltimiz var. Blue Dragon Ring artı bir ve artı iki. Şurada Draki'miz var. Şöyle Dual artı dokuz Golden Snake'imiz var arkadaşlar. P K'ya geçelim şimdi. İyi seyirler. Burası bol herhalde arkadaşlar. Burada bir arkadaşımız var. Kesebilir miyiz acaba bunu? Varıyor mu bu ya? Şöyle bir patladım sana kanka. Bir V S'miz yok mu? Helm atıyorsun oğlum sen ya. Kanka sen bir tık sağlamsın ya. Sega'yı keser miyiz acaba ya? Sega bayağı ezik çıktı. Darphane tekrar geldi. Darphane versus Tengri. Hadi bakalım. İlk V S'mizi atıyoruz Rise Online'da. Son anda kestik be. Darphane de boş adam değilmiş yalnız. Burada birileri var arkadaşlar. Farm atıyorlar. Şu okçuyu kesebilir miyiz acaba ya? Bayağı da damage yiyor. Şöyle C P patladım. Düştü. Price'da gittim hemen. Price'da keser miyiz? El kaldırmaması lazım. Hadi kanka. Oğlum sen atakır değil misin? Hadi V S atalım da. Daha acemiyim bir de ben Rise'da ya. Hemen bir kür almamız lazım. Bir kür daha aldık. Hadi kanka başarabilirsin. Ah be, ipten döndü.
Geliyor. Gel kanka böyle biraz. Şöyle seni tenhada yakalayacağım. Şöyle C P'mizi bastık. Spike Turu Spurs falan bir şeyler. Düşmedi be. Bir arkadaş daha desteğe geldi. Adam ölmüyor ya. İyi dayanıklı bayağı. Neyse bunu kesemedik. Aa, arkadan bizimkileri kaptırıyorlar. Kanka sen bizim arkadaşlara mı vuruyorsun ya? Oğlum sende varsa bizde de var. Biz de zıplarız. Hadi. Kestik be. Darphane var burada. C P'mizi bastık. Darphaneye patladık. Darphaneyi kestik ya. Burada bir adam daha var. Zıplayabiliyoruz mu ona? Çok uzak. Bizimkiler içinden geçti ya. Helal lan size. Buna C P basmaya gerek yok bence ya. Şöyle direkt patladık. Düştü zaten. Yürümezliğimizi basalım seriden. Arkadaşlar Knight'ta böyle güzel map'ler yok. Görüyorsunuz adamlar bayağı geliştirmiş oyunu. Gayet güzel. Cosplay yok yani. Baksana herkes ekmeğinde farmını atıyor. Çok fazla slot da var. Şöyle bir K S atamadık. Bizimkiler kesiyor ya. Şuna şöyle bir C P basıp patlamam yok mu? Benimsin. Tengri. Alparslan'ı tuttum. Evet. Şu diğerine kaptırıyorum şu an. Bir kritik bastım. Bu adam bayağı sağlammış ya. Evet, bu da öldü. İçinden geçtik slotun be. Burada bir arkadaşımız farmda. Kabus. Keser miyiz? Mopo şöyle dağıldı. Kritiği bastım. Kabusun kabusu olduk ya. Arkadaşlar oyun bence gayet güzel. Ben sevdim. Hem değişiklik oldu. Şöyle kritiğimizi basıp Fatih Sultan Mehmet'i kesebilir miyiz?
Dur kanka, nereye kaçıyorsun ya? Fatih Sultan Mehmet'i yıktık ya. Bir adam varmış. Barakuda. Ne yapıyor la bu burada? Bir şeyler kesiyor ama ne kestiğini anlamadım. Onu kestik. Bu kimmiş? Barakuda. Kanka seni kritiksiz kesebilir miyiz? Warrior herhalde bu ya. Warrior versus Asas diyebilir miyiz? Hadi kanka bana bir tepki ver ya. Bana bir tepki ver. Vur şöyle birkaç skill vur da kendime getir beni ya. Bak kritiksiz versus atıyorum seninle. Barakuda'yı deştik arkadaşlar. Ya çok güzelmiş bu oyun ya. Ben bayağı sevdim. Bir tık kalabalıklar. Bir tık değil, bayağı kalabalık bunlar ya. Buradan birini kapmamız lazım ama hangisini? Bak şu Ranger arkada duruyor. Ranger kanka seni keser miyiz? Ranger'ı kıtladık aradan ve kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Herkes peşimizde lan. Bir şeydik orada biz. Bu neymiş lan? Şuradan bir arkadaşımız, Sabo arkadaşımız tenhadan tenhadan gidiyor. Kanka seni yakalayacağım ya. Hayda, burası kalabalık. Bura bayağı kalabalık. Sabo seni C P ile kesmem yok mu kanka? Sabo seni aradan kıtlamam lazım. Sabo'yu kıtladık, kaçıyoruz kanka buradan. Seriden. Görünmezliğimizi basalım.
I kept on seeing him look at me while he's with that other girl. Do you think he was just doing because he was
Burası bowl herhalde. Kritik seri seri açılıyor burada. Çok iyiymiş ya.
last night, and I don't know if it's a booty call or not.
Yani adamlar diyor ki bowl'da P K atarsan kritiğin on saniyede bir açılacak kardeşi.
Do you, do you think that girl's pretty? Get in here. Do you see her? She
Bak burada Ranger diye bir arkadaşımız var.
is so tacky. He wears not even summer.
Sana kritik basıp bir spike, bir skill daha.
Why is it
Şunu da vurduk ve seni aldık buradan.
bathroom? Cigarette? I really
Kaç kaç kaç. Bu neymiş oğlum? Çok kalabalık burası.
let me take a selfie.
Seni de alır mıyız? Seni de aradan kıtladık kanka. Oğlum ne oluyor lan?
Bir durun beyler. Boğul'da P K güzel. Şurada Baba Wolf. Baba Wolf ne yapıyormuş lan burada? Bir şeyler yapıyor ama bu ne yapıyor çözemedim ben ya. Şöyle bir patlayalım Baba Wolf'a. Baba Wolf'u aradan çıkardık.
Can you guys help me filter? I don't know if I should go with X X Pro or Valencia.
Kestirdim ya.
I want a little tan. What should my caption be? I want it to be clever.
Şurada aynen.
How about bitches, hashtag live.
Kritiğimizi bastık.
All right, kind of like hashtag.
Şöyle seriden bir patlıyoruz ve onu aldık aradan.
Take it down. Let me take another selfie.
Kaç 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 kaç. Tamam, peşimizi bıraktılar. Şöyle C P'miz açıldığı gibi
Let me take a selfie.
bu sefer de şu arkadaşı keseceğiz. Ya da şu daha ezik ya. Niçi bile kötü baba. Ne yapayım ki? Şu ne yapayım ki'ye şöyle bir patladım, iki attım. Hatta seni de alır mıyız aradan? Double kill yapmamız yok mu kanka? Of. Oğlum kanka hepiniz vuruyorsunuz ya. Mezar mı atıyor la bu?
Wait, just like my selfie.
Arkadaşlar Rise Online'da solo farm atacaksanız Asas çok mantıklı.
What a creep. Is that guy sleeping over there?
Ya bu adam ne yapıyor ya?
Yeah.
Burada bir şeyler kesiyor ama devamlı.
The girl with no shoes on. That's so ratchet. That girl is such a fake.
Kanka ne yapıyorsun sen ya?
She definitely bought Who goes out on Mondays? Okay, let's go take some shots.
Bu ne lan, Charizard mı?
Ugh, I feel like I'm gonna throw up.
<laughs>
Oh wait, never mind. I'm fine.
Kesebilir miyiz ya bunu? Çok vuruyor mu acaba?
Got this table. Do you know anyone else here? Oh my god, Jesus.
Oha, bayağı vuruyor.
Let me go. Take a good selfie.
Şunun kutusunu tek başıma almam yok mu ya? Bıraktılar bunu. Burada ne yapıyor? Şey mi kesiyor lan bu? İnşaatçı mı bu adam?
Let me take a selfie.
Kanka inşaatçılar iyi kazanıyormuş. Arkadaşımızı kestik ya. Bu da gene geliyor ya. Barakuda'ya baksana. Güzel çarı var aslında ya. Kritiğimiz açılsın da onunla bir V S atalım. Hadi kanka gel bir V S atalım da. Oğlum oynamayı bilmiyorum o kadar zaten ya. İlk defa Rise'a giriyorum. Hadi. Kanka dalmazsan da ölürsün. En azından bir şansını dene ya. Bak bu adam sabahtan beri bu slotta farm atıyor. Herhalde iyi para bırakıyor ya.
Darphane geliyor, darphane. Darphane seni kesebilir miyiz kanka? Darphane de sağlammış ha. Darphane versus Tengri. Bu adam bayağı sağlammış bak. İlk başta dalmaya başlasaydı kesebilirdi. Lustral. Lustral kanka sana şöyle iki skill'e gittin kanka sen de ya. Burada kim varmış? Canseven kankim. Canseven'e bir C P patladım. Canseven bayağı sağlam çıktı ya. Ölmüyor adam. Neyse bırakalım bu adamı, ölmüyor ya. Sen. Kabus kankam burada farmına devam ediyor. Kabus'a huzur var mı? Bugün kabusun kabusu olduk ya. Darphane var. Darphaneye patladım. Darphaneyi var ya darma duman ettik. Kabusum sen bizim arkadaşa delikanlılık mı yapıyorsun ya? Barakuda'yı zınk. Barakuda'yı da deldik. Sen az önce kesememiştik değil mi seni? Seni gidi seni. Sen ne yapıyorsun dayı? Kazı işlemleri mi? Rice'ı da çıkardık aradan. Graspet kankimiz parçaladı ya killer'ı. Aa bak burada Harrison var. Harrison kankam. Seni de çıkardık mı aradan? Ölmüyor lan. Adam sağlam çıktı. Harrison'ı da paketledik. Duo Asas P K'ya döndük şu an. Görmedi ya. Ama benden kaçmaz. Seni var ya tokat manyağı yaparım. Marveus'u parçaladık. Aa bak burası hareketli. Kanka gel bakalım buraya. Sıra Ramesia'da. Bunu da kestik mi? Bunu da kestik. Müthiş be. Üçünü de aradan çıkardık. Ha bak buradan biri geliyor Marvius. C P'mi bastım. Spike Turus. First. Tengri'ye sayfa atıyoruz gerçekten.
Şöyle Harrison'a seriden bir patladık. Harrison'ı aradan çıkardık. Şöyle C P'mizi patladık. Müthiş kase atıyorum ya. Skill de bekletmiyorum aslında. Ryze'ı çözdük gibi ya. Sadece M P'de alıştık mı? Bak yeni bir arkadaş gelmiş buraya. Tokatladık onu. Bu neymiş tam böyle uçan yaratık kesiyor adamlar. Sabo kanka sen burada ne yapıyorsun tek başına? Seni burada şamarlamadım mı ben peki? Oğlum bu adam A F K olmasına rağmen bayağı dayandı ya. Şunu, şu deliği kestik gibi ya. Gel lan buraya. O ne öyle uçuyorsun kaçıyorsun falan. Hadi bir kür. İyi kaçtık orada ya. Sen ne yapıyorsun kanka? Sıkıyorsun öyle sağa sola. Allah kesemedik, kaç. Oğlum ırk var lan burada. Oğlum salın lan yakamı. Adamlar bana kuruldu, bırakmıyorlar peşimi. Şuraya bak, tüm server peşimde ya. Beyler bunun dönüşü de olacak ama ben size söyleyeyim. Reis nereye gidiyorsun böyle ya? Tek yedi lan adam. <laughs> Bu adam Ceniye herhalde. Vurunca duruyor. Mert arkadaşımız burada Flame Rock dönüyor. Mert'i doğradık. Hadi bir tane de Flame Rock keselim. Sen ne yapıyorsun reis ya? Burada A F K mı olunur? Adama bak lan, ölmüyor. Zıpladığı yerde öldü adam. Çıkartabilir miyiz acaba? E X patlattık.
Lustral kankam geliyor buradan. Bir pinini attı herhalde ama beni görmedi. Lustral görüşürüz kanka. Sen bir tohuna git de gel ya. Marius da burada deli gibi farmını atıyor kanka. Ağaç mı kesiyorsun? Öyle artık ya. Bayağı dayandı bu. Bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Siz ne düşünüyorsunuz Rise Online hakkında? Yorumlarda belirtin lütfen. Kanala abone olmayı da unutmayalım. Görüşmek üzere.